Şu anda izleyen herkese, özellikle öğrencilere özel sağ taraftaki ekranda görmüş olduğunuz gibi toplamda 10.269 TL'lik bakiyem var. Bu parayı çok kısa süreç içerisinde kazandırmayı göstereceğim. Bakın üstelik burada her davet üzerinden sizlere 10 TL sistem veriyor. Her bir davet üzerinden 10 TL parayla kazanabiliyorsunuz. Arkadaş daveti 10 TL kazanılıyor. Kesinlikle videoyu ileri sarmayın. Bakın toplamda 10.269 TL kazanarak kazandığım bu parayı daha önce 303 TL parayı hemen Papara adresime aktarmışım. Ödemeler Papara'ya direktmen banka üzerinde aynı şekilde hemen geliyor. Sizlere bunu sıfırdan nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Arkadaşlar uygulamanın linki açıklama yorum kısmında mevcuttur. Link açıklama yorum kısmında. Hemen Google Play Store'dan indirim butonuna bir kere bastıktan sonra sizleri zaten uygulama indirmek için hızlı bir şekilde direkt para kazanma uygulaması direktmen yönlendirecektir. Arkadaşlar işbirliği reklam kesinlikle değildir. Çünkü şu anda uygulamanın tüm verilerini ben hemen şöyle sıfırlatayım arkadaşlar. Şöyle uygulamanın verilerini sıfırlatacağım. Çünkü sizlere sıfırdan kayıt olmayı göstereceğim. Uygulama ilk kez açtıktan sonra şöyle bir ekran karşınıza gelecek. Arkadaşlar hızlı bir şekilde burada bekledikten sonra kayıt ol simgesine geliyorsunuz. Bakın isim, soyisim, kullanıcı adı, e-posta, şifre ve telefon numarasını burada cinsiyetinizi belirleyip referansı boş bırakıyorsunuz. Referans kodu yazmanıza gerek yoktur. Dediğim gibi bu bir tanıtım, reklam değildir. Ve özellikle sizlere şunu beyan edeyim. Aktivasyon kodu gönderilecektir dese de aslında kod falan geçmiyor. İstediğiniz bir numarayla kayıt olabilirsiniz. Yani yanlış numara yazsanız dahi SMS kodu e-posta veya numaraya gelmeyecektir. Bu özellik güzel. Kendinize ait olan bir numara yazmak zorunda değilsiniz kayıt olurken. Sisteme ben giriş yapmadan önce hemen sağ üstte 3 çizgi var. Daha önce çekilen para kanıtları, ödeme kanıtları kısmına bastıktan sonra bakın daha önce çekilen bakiyeler hepsi ekranda. Şu anda bekliyorum. İnternetim bir tık ağır. Para transferlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda gönderilen tutarlar zaten şu an örnek burada 640 TL, 540 TL gibi gibi ödemeler hepsi burada arkadaşlar. 5 TL bile çekilebiliyor uygulamadan. Şu anda bilginiz olsun. Şu an görmüş olduğunuz gibi birçok bakiyeler şu an sınırsız olarak diğer sayfaya geçip hemen şu an aşağı indikçe zaten dekontları görebilirsiniz. Ben hemen şu anda girişimi yapıp arkadaşlar kaldığımız yerden şu anda devam edeceğiz. Şu anda girişimi yapmış bulunmaktayım. Başarılı bir şekilde girişimizi yaptıktan sonra toplamda 10.269 TL'lik bakiyem var. Bu parayı sadece 1-2 gün içerisinde kazanabilirsiniz. Sadece 1-2 saat içerisinde kazanabilirsiniz. Çünkü zaten şu anda ilk kez kayıt olup da yaklaşık tamı tamına 10 görev yapan herkese 1000 TL hoş geldin bonusu verecektir. Örnek atıyorum şu anda buraya geldiniz. Yaklaşık 10 adet görev yapmanız lazım arkadaşlar. Görevlerini açıklama kısmını okuyun. Bakın her yaptığınız görev size ekstra kazanç veriyor. Kazanç 31 cent, 0.31 cent, 0 TL, 50 cent, 2 TL, 3 TL, 5 TL gibi gibi ödemeler sizlere şu anda burada örnek 1 TL 75 cent, tekrardan burada 1 TL, tekrardan burada şu anda 3 TL, 5 TL, 2 TL gibi ödemeler veriyor.
Ama eğer ki 10 görevinizi yaparsanız sizlere anlık olarak 1000 TL çekilebilir bakiye şu anda 10 göreve özel veriyorlar. İlk kez şu anda verdiğim linkten kayıt olan ve uygulamayı indiren kişilere özeldir bu kampanya. İlk kez bakın, ilk kez için geçerlidir. Daha önce eğer kullanıyorsanız ise verdiğim linkten direktmen kayıt olarak hemen sizler de şu anda direktmen 10 görevi yapın. Bakın görevler çok basit. Örnek atıyorum sadece bir tanesini. Bakın sadece YouTube videosuna direktmen göreve git simgesine basarak burada önce görevin açıklama kısmını okuyoruz. Görevin açıklama kısmını okuduktan sonra zaten görevi yapmak için gidiyoruz. Bakın en az şu anda direktmen zaten sizlere buraya diyor. Tıkla YouTube'a git butona basıyorsunuz veya farklı bir görev varsa tıkla git butona bastıktan sonra açıklamayı okuyun. Örnek burada diyor en az 2 dakika izleyin. 2 dakika izledikten sonra videoyu beğenip ekran fotoğrafınızı bize gönderin diyor. Bir görev tamamlandı bu şekilde. Örnek burada şu anda geliyor Google şu anda hizmetler görevi var. Örnek hemen geliyorum burada. Şöyle sizlere Google yorumları da biraz göstereyim arkadaşlar. Örnek şu anda Google yorum. Hemen geliyorsunuz burada arkadaşlar. Bu da çok basit bir görev. Hemen geliyorsunuz. Görev talimatları şu anda burada sizlere zaten örnek ekranda gösterdiği gibi bir yorum yapmanız lazım. Örnek şöyle ben hemen direktmen kopyalayayım şöyle. Tabii siz kopyalamayın ama buna benzer bir yorum yapmanız lazım. Şu anda zaten kopyalamak şu anda reddedilmesine sebeptir. Ben sadece videonun içerisinde olduğum için bunu gösteriyorum. Hemen tıkla göreve git butona bastıktan sonra bu sadece bir örnektir bu arada. Arkadaşlar burada bekledikten sonra hemen aşağı geliyoruz. Aşağı kaydıktan sonra 5 yıldız veriyoruz. Şöyle bir yorum yaptım. Kısa ve anlayışlı. Tabii siz de buna benzer yorumlar yapın. Arkadaşlar bu arada Google profillerinizin profil resmi olması lazım bu arada. Hemen çarpıya basıp ekran fotoğrafı şu şekilde aldıktan sonra daha sonra geri gelip tekrardan geri gelirken hemen kanıtı yükle butona basarak kanıtımı şu şekilde hemen gönderiyorum. Browse butona bastıktan sonra direktmen hemen burada kanıtınızı yükleyebilirsiniz. Kanıtı gönder butona bastıktan sonra hemen şu anda evet butona bastıktan sonra şu anda tabii dosyayı seçmemiz lazım. Ben seçmedim. Örnek burada direktmen yükleyip seçmeniz lazım. Ben seçmedim. Her neyse bakiyeniz bu şekilde yüklenecektir. Toplam buna benzer 10 adet görev yapın. Burada zaten birçok görev var. 10 adet görev yaptıktan sonra 1000 TL para kazanıyorsunuz. Bakın sadece birkaç dakikanızı ayıracaksınız. Yani her bir görev sizlere 1 dakika ayırırsa toplamda 10 dakikada 1000 TL kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ve aynı zamanda kazandığınız bakiyelerle ister burada UC, ister Google Play ürünleri, ister TikTok hizmetleri, ister dediğiniz bir ürünü burada ücretsiz alabiliyorsunuz. Veya direktmen para çek kısmına gelirken burada hemen hızlı bir şekilde paranızı çekebilirsiniz arkadaşlar. Ve hemen şöyle sizlere göstereyim. Daha önce aldığım ödemeyi sizlere beyan edeyim arkadaşlar. Göstereyim daha doğrusu. Örnek 750 TL dün aldık arkadaşlar. Şu anda bir kişi tarafından, yani şirket tarafından gelmiyor. Bir üye tarafından değil de bir çalışan tarafından ödemeler gönderiliyor sizlere. Örnek şöyle 750 TL gibi ödemeler şu anda burada tekrardan 1980 TL gibi ödemeler şu anda geliyor arkadaşlar. Tekrardan şöyle bir tane daha burada olması lazım. Evet, 1080 bir tane daha olması lazım. 1080 Bakın 2 adet 1080 var. Şu an bir tane burada, bir tane de şurada arkadaşlar. Evet, şurada tekrardan 2126 TL gibi gibi ödemeler mevcuttur arkadaşlar. Ve bu arada videoyu bitirmeden önce bir web site var. Şu anda burada da 3 görev yaparak 100.000 takipçi kazanabiliyorsunuz. Bakın 100.000 takipçi. Örnek sizlere hemen takipçi sayımı göstereyim. Hemen şöyle kendi profil adresim bana ait olan bir hesap. 15.000 takipçim vardı. Şu anda 115.000 takipçim oldu. 100.000 takipçi kazanmak için geliyorsunuz bu web siteye. Hemen indir butonuna bastıktan sonra kayıt oluyorsunuz. Sadece kayıt olup 3 görevi yapan herkese 100.000 takipçi. Ya YouTube ya Instagram ya TikTok ya da şu anda istediğiniz bir sosyal medyayı seçiyorsunuz. Örnek buradan rastgele bir numarayla kayıt oluyorsunuz. Ben zaten hesabım var diyeyim. Direkt ben kaydımı hemen şöyle yapmıştım. Hemen şifreye giriyorum. Web site girişimizi yaptıktan sonra şu anda sepet kısmına geldikten sonra sizlerden istenilen sadece 3 görev yapın. 3 görev. Burada Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, Twitter, Telegram. Bunlardan bir tanesinden 100.000 takipçi veya 100.000 üye gönderebiliyorsunuz. Telegram kanalları 100.000 üye, Facebook 100.000, tekrar TikTok 100.000 takipçi, Instagram 100.000 takipçi. Ürün göz at kısmına bastıktan sonra burada Türk takipçi deyip buradan hemen takipçi aşağı inerek daha yüksek miktar olanları seçiyorsunuz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Arkadaşlar kayıt olduğunuz takdirde aşağı gelerek bakın Telegram'a katılıyorsunuz. Bir uygulama yüklüyorsunuz ve toplamda Instagram hesabını takip ediyorsunuz. Toplamda 3 adet görev yaparak 100.000 takipçi istediğiniz platformda alıyorsunuz. Bu iki web sitenin linkini açıklama kısmına, yorum kısmına bıraktım. Bir de bir adet UC uygulaması var. O UC uygulamasını yapıp uygulama içerisinde iki görev yapan toplamda 10.000 UC kendinize ait olan PUBG Mobile hesabınıza gönderirsiniz. Bu üç uygulama, yani daha doğrusu iki uygulama bir web siteye kesinlikle deneyin. Linkler açıklama yorum kısmında mevcuttur.